2 milyar Müslümanın yaşadığı bu dünyada 100 yıla yakın bir zaman diliminde görmezden geldiği, ilgisiz kaldığı Müslümanlar için kutsal kabul edilen Kudüs, kanlarının son damlasına kadar bu toprakları katil, zalim, işgalci İsrail Yahudilerine teslim etmemek üzere azminde olan Filistinli kardeşlerimizle birlikte ölüm kalım mücadelesi vermektedir. Biz dünya Müslümanları bu kardeşlerimizin yanında yer almak, Kudüs'ümüzü zalim, hain İslam düşmanlarından kurtarmak zorundayız. Her Müslümanı bu gaye ile hazırlığını yapmak, her an canı ile malı ile cihada hazır olmak zorundadır. GİMDES ve DHV gönüllülerinin devam ettirdiği yardım kampanyalarının ilk semeresini dün itibariyle mücahitlerin silah, mühimmat, tedavi ve ilaç ihtiyaçlarını bir nebzede merhem olacak desteğimizi ilgililere ulaştırmış bulunuyoruz. Bu desteğimizi kafirlerin ürünlerine karşı boykot ve milli, yerli, helal ürün tüketimine kampanyalarımızla birlikte devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Bilelim ki Allah isterse çok büyük kuvvetlere karşı az bir kuvvete galibiyet verecektir. Ayet-i kerime çok açık. Talut ordusuyla birlikte hareket edince askerlerine hitaben şöyle dedi: Allah sizi bir ırmakla imtihan edecektir. Ondan içen benden değildir. Ondan hiç tatmayan ise elbette bendendir. Ancak sadece eliyle bir avuç alanlara izin var. Fakat pek azı dışında hepsi ondan içti. Talut ve beraberindeki müminler ırmağı geçince geride kalanlar, bu gün bizim Calut ordusuyla savaşacak gücümüz kalmadı dediler. Allah'ın huzuruna çıkacaklarını kesin olarak bilenler ise az sayıda nice topluluk, çok sayıdaki nice kalabalığı Allah'ın izniyle yenmiştir. Allah sabredenle beraberdir dediler. Bakara 247.
Dolayısıyla biz yolumuza devam etmek zorundayız. Bugün bu mücadele içinde olan kardeşlerimize yardım kampanyamızın bilgilerini sitelerimize yayınladık. Bu hesabımıza yatırılacak ve Filistin için diyerek gönderilecek yardımlar Allah'ın izniyle bu mücahitlere ulaştırılması için bütün gayretimizle çalışmalarımızı yürütmeye azimliyiz. Bize yardımcı olun Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.